Gene yatıyor. Bu kız tembel ya.
Tembel değilim. Okuldan gelince bünyem yoruluyor. Tembel de olabilir.
Koca eve sığmıyorsun değil mi? Koca evde yer yok. Hiçbir yer yok. Burası var. Bu kediyle siz ikiniz aynısınız.
Ne alaka ya?
Ne aynı alaka ya?
Anne okuldan yeni geldim yeni.
Bulduğunuz yere.
Uykum var. 6'da uyanıyorum ben, 6'da.
Okuldan yeni geldi dediğin, okuldan yeni geldin dediğin 2 saat geçti. Akşam oldu, her yer karardı. Sen zamanın da farkında değilsin.
Tamam da anne. Bak. 6'da uyanıyorum.
Hı.
Okula 9'daki ders için 6'da uyanıyorum anne.
Hı.
Ayılıp giyinip gidene kadar. Uykusuzluk çekiyorum.
Hı.
9'da da yatsam 10'da da yatsam uykum oluyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum yani? Aa! Aa! İtme beni, itme beni. Yaklaşma.
Senin burada işin ne gene ya?
Ne oldu? Karın mı kovalıyor? Cevap verseydim keşke.
Bizden uzak dur.
Vallahi atarım. Atarım.
Uzak dur.
Atarım. Attım vallahi. Arkadaşlar.
Hala geliyor, hala geliyor.
Sanki bir tık hala değildi.
Söyle.
Halanın sesi önce... Evet.
Bence hala kovalıyor bunu. Bunu bu işiden korkuyor. Farkında mısın?
Haladan mı kaçıyorsun? Cevap da vermiyor.
Ne yaptın? Halayı aldattın mı?
Niye buradasın o zaman?
Evet mi dedi, hayır mı dedi?
Hayır. Niye? Gelme bir yandan.
Haladan bu kadar korkuyor. Halayı kesin kızdıracak bir şey yaptı bu.
Ama hala bundan önce geliyordu gene.
Nasıl bundan önce geliyor? Akıllı. Genelde bu halay deli diyor, önceden geliyor. Ama bayağı korkuyor. Kesin aldattı bu.
<gasps> Aldattın ve aldattığın kadın mı geliyor? Yeni bir daha mı? Bir tane daha halayı çekemem.
Bence haladan korkuyor. Ne alakası var ya?
Nereye gidiyor bu ya? Kaçtı.
Şş, ne yaptıysa çok korkuyor haladan.
Hala bunu öldürecek demek.
Vallahi.
Neyse mezarı kazarlar. Ay, çirkin şey.
Bana bak. Bana bak. Ne yaptın halaya?
Sana diyor.
Uzak dur. Zaten ay, konuşmuyorsun da ne olduğun bellisiz. O benim babamdan kalan bir hatıra.
Ne yapabilirim?
Sakın kırayım deme. Bunun ne?
1800 liraya ait bir şey bence işime yaramaz.
Kaça? Onun manevi değeri var, tamam mı?
Fosil yani.
Benim babamdan kalma diyorum sana.
Anne babanın bundan haberi var mı?
Babam ölmeden önce almıştı onu, ver.
Tamam da babanın bunu sana kaldırdı.
Ay!
Ne be? Şu an bir tabii seni tartışıyoruz ne? Alamıyorum. Hem de yadigarla bak. Bilmem kaç bin yıllık.
Bunun sorunu ne be? Hala! Söyle. Halayı bul. Bırak onu bunu.
Hala! Al şu kaçık kocanı ya.
Duvarları öpüyor. Şimdi fırlatacağım kafana tası iyicene.
Çekil. Şuradan çekil, halanın yanına gidiyorum. Halaya söyleyeceğim bunu. Götürsün başımızdan. Uzak dur bizden.
Çarparım ha. Vallahi.
Aa!
Aa, çekil. Aa! O şey ne?
Aa, çekil.
O şey ne? O ne? Aa, kucakladı götürüyor.
Manyak mısın?
Aa,
Sus, sessiz ol.
doktoru götürüyor.
Dur. Ay, uzak dur bizden.
Aa! Al. Sen de sakla bari.
Manyak mısın sen? Uzak dur bizden.
Boş onun içime. Ver şunu.
Ya çek şunu gözümün önünden, göremiyorum hiçbir şey.
Çarparım ha. Kış.
Söyle.
Ne?
O keşiş miydi?
Gözüme takıldı. Al. Bunu da mı peşine taktın lan?
Bana bak.
Bununla da mı evlendi? Buna da mı söz verdin? Ah.
Saçmalama kes. Bana bak. Uy, bakma vazgeçtim. Yürü. Mutfağa gideceğim.
Aa! Ah!
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Aa, bu da geliyor.
Ay. Bana bakın. Sus. Bundan bu da korkuyor.
Ötede dur be. Vallahi çarparım ha. Bilmem kaç bin yıllık beynini pekmez akar. Aferin. Ha, sattı bizi. Bari içeridekini de al.
Söyle.
Aa!
Söyle dışarıda, dışarıda, dışarıda sakın, sakın.
Bak. Evet farkındayım, bize mesaj gönderiyor, kör oldum.
Bu dışarıdaki keşiş var ya, kesinlikle çok tehlikeli. Doktor bile ondan korkuyor, düşün artık. Kapıda, kapıda.
Allah yarabbim.
Aa! Burada. Aa! Kitle, kitle, manyak, kitle, kitle. Aa! Nerede?
Aa!
Ne?
Aa!
Ay!
Aa! Yürüsene!
Terlikle kaçamadım.
Bunu da mı alacağız?
Almasak mı? Sen bununla nerede karşılaşmış olabilirsin?
Ve sen bunu nereden tanıyorsun? Ya da o seni. Ya da hangi yıldan geldiniz?
Bunların ikisi aynı cins, fazla yaklaşma.
Bana vurma.
Gerçi bu halanın kocası ama.
Yani sen bizden sayılırsın azıcık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, alışırsın. Bu satsak ne kadar evet.
O benim babamdan kaldı.
Babanın bundan haberi yoksa bu babandan kalmış olmuyor. Aa! Aa! Bırak! Aa!
Ay, öleceğim bir gün, öleceğim.
Düştü.
Bir gün öleceğim. Bu nerenin halısı be?
Bir şey mi sarın içinde, öyle mi var?
Var mı bir şey? Söyle, onu kapıdan çekmeye ne dersin?
Aşağıdalar. Bakışıyorlar şu an.
Bakışsınlar, beni ilgilendirmez. Bize bakmadığı sürece sorun yok.
Ay yoruldum ya. Ciğerim soldu.
Bu manyak şeyin sorunu ne? Her bulduğuna saldırıyor. Sence bu hangisi?
Bunun doktor olmadığı belli. Doktorun sopası var. Ona vuruyor. Ben bakmam. Ben canımı seviyorum.
Doktoru yakalamış olabilir mi?
Üf, hala bizi pişirir yer ya.
Vallahi.
Kocama sahip çıkamadınız diye. Bunu bırakmışlar. Bunu niye bıraktılar ki?
Manyak mısın? Şşt. Tamam, sustum. Var mı bir şey?
Sen zaten
Söyle. Ya biri buradan çıkarsa?
Kapı kapalı.
Biraz önce sesini duydum ama.
Umurumda değil şu an. Keşke bir işe yarasaydı babanın ya diye.
<laughs> Ölüyordum az daha.
Tüh, yamultmuşum.
Söyle, o benim babamdan kaldı.
Aa, al babanın şeyini. Öf. Canımızı kurtarıyorum burada. Kurtarmıyorum artık.
Sen ne diye bağırdın? Kapıyı açıyordum, aklımın hepsi gitti.
Aşağıdaydı.
Hani orada seni bırakıp itip kapıyı mı kapatsaydın? Ne istiyorsun benden?
Sakın öyle bir şey yapma.
O zaman bana bir daha sorgulama.
Doktor yakalandı herhalde, sesi soluğu kesildi.
Şey deriz, kocanı kaçırdılar. Kocan çok ağladı. Kurtaramadık. Öldü. Artık hala da artık beni yer mi?
Hala inanacak mı sence bütün bunlara?
Hala neyse. Şu canımı kurtarmaya çalışıyorum. Sen bana diyor ki hala.
Haladan sonrasını düşünemiyorum Süheyla. Sonra başımızın etini yiyecek.
Hala bütün sülaleye bir şey büyüyle birlikte bizim tepemize gönderecek. Sonra ev böyle şey maskeli sülalesi kaynayacak böyle.
Ha, o yüzden halanın kocasına yardım etmemiz lazım.
Kocasının acaba akrabası var mı?
Bence halanın
Bir de bunun akrabaları başımıza üşüşürse ağlarım.
Bilmem, ışık gördüm sanki.
Ay bayılacağım be.
Hadi.
Babanın yadigarını alsan belki bizi Tamam ya. Gerçekten.
Yandaki odayı önce aramalıyız bence. Söyle.
Hayatını seviyorsan baban şimdi seni de kurtarabilir. Kusura bakma.
Bu halıyla derdi ne bu manyağın? Söyle. Şu odayı arasak mı?
Ah!
Ah! Hangisini gördün?
İkisini de.
İkisi de bir arada. Yakalamış mı? Hani?
İki taneler.
Ay! Söyle. Birbirlerine bakıyorlardı.
Yani ben de onlara bakayım, ne istiyorum?
Açma.
Kim o?
Açma. Açma. Birbirlerine bakıyorlardı. Ya halanın kocasını da değiştirdiyse doktoru?
Vallahi halaya söylerim. Lime lime de seni.
Kesinlikle güvenemeyiz.
Açmam.
Birbirlerine bakıyorlardı. Sakın o kapıyı sakın açayım deme Süheyla.
Bak elimde 500 bin yıllık vazo var. Bir vurursam görersin ha.
Süheyla ikisi de kapının ağzında. Halanın kocası artık halanın kocası değil galiba. Açma sakın o kapıyı.
Acaba hala
Süheyla kapıdan uzaklaş.